Aa, neler olmuş burada? Ay şimdi düşüp bayılacağım. Dudu, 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 ha, ha, bak, ha, Taci de, Taci, ta... Ay bunları ayıltmam lazım. Neler olduğunu anlamam lazım. Olmuyor, olmuyor, hatırlamıyorum, hatırlamıyorum. Ayıltma sihirini hatırlamıyorum. Ha, peri kitabına bakayım. Yok, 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 burada da yok. Ay, hangi peri kitabı da olduğunu da hatırlamıyorum. Ha neyse, Periliçeyle Perihan'dan yardım isteyeyim. Amanın, torunumu unuttum. Ha, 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 çok şükür, torunum iyi. Merak etme bir tanem. Şu deli annenin yaptıklarını hepsini düzelteceğim canım benim. Perihan, Perihan, sana çok ihtiyacım var. Neredesin?
Sihirli günler. Size cevap vermekte olan sihirli bir bant kaydıdır. Şu anda şatomda bulunmuyorum. Bana bir mesajınız varsa lütfen baykuş sesinden sonra bırakınız. Teşekkür ederim.
Hay aksi, ne zaman birine ihtiyacım olsa kimseyi bulamam. Perihan, seni görmem lazım. Acil bir durum var. Bekleyecek vaktim olmadığı için ben Periliçe'yi bulmaya şatoya gidiyorum. Mesajımı alır almaz hemen şatoya gel. Periliçe, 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 Periliçe. Ah, sihirli günler muhafız peri. Periliçe sarayında mı?
Perihan ve diğer üst düzey perilerle şu anda bir toplantıda.
Lütfen kendisine geldiğimi söyler misiniz? Çok acil bir durum var, acil.
Üzgünüm Merzuka Peri ama bana ne olursa olsun toplantıyı bölmememi söyledi.
Ne bu ya? Avrupa müzakeresi toplantısı mı? Sana acil diyorum, acil. Eğer sen girmiyorsan içeri, ben girip konuşurum kendisiyle.
Gerçekten üzgünüm ama sizi içeri alamam. Yeni sihir kitabı tasarısını tartışıyorlar. Önemli bir toplantı.
Peki ama kim bana yardım edecek? Kim? Bana bak, ben şimdi torunlarıma gidiyorum. Eğer kızımla damadıma bir şey olursa... toplantıyı bölmediğin için senin canını okuyacağım, canına!
Aa, e burada kimse yok. Tabii daha erken uyuyorlardır. Erken merken gidip Eda'yı uyandırayım. Bayılanları ayıltma sihirinin nasıl yapıldığını bana hatırlatsın. Aa, e burada da kimse yok. Yatakları da bozulmamış. Sabah sabah nereye gider bunlar? Tabii ya. Hafta sonu ailece Şile'ye gideceklerdi. Daha gelmez bunlar. Geriye bir tek kişi kaldı. O da Betüş. Gidip bari onunla konuşayım. Ay, ay. Kim var orada? Kim çekti beni? Ay, ne, ne oluyor? Ay, bırakın beni! Bırak! Ay, çekme diyorum! Bırak beni! Bırak beni! Bırak beni! Yapacak işlerim var. Kimsin, kimsin sen? Bırak, bırak beni! Yapacak işlerim var. İmdat! Ha? İmdat! Bu da nesi? Kim yaptı bunu?
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.